Sevgili arkadaşlar, sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisinin yazımı doğrudur diyor. Bu sefer doğrudur ifadesi var. Bakıyoruz A seçeneğinden buraları bilmeyen insanların burada yaşamak istememesi gayet doğal demiş. Hemen altı çizili sözcüğümüzde bir hata görüyoruz. O da şurada gereksiz bir daralma yapılmış arkadaşlar. Bilmeyen olması gerekiyor. Hatalı bir yazımdır bu. B seçeneğine geldiğimizde şair okurda farklı çağrışımlar uyandıracak kelimeler seçmeye dikkat etmiş diyor. Dikkat ederseniz yine orada okuyuşumdan bile hatalı olduğunu, yanlış olduğunu görüyorsunuz. Çağrışımlar, çağrışımlar olması gerekiyor. Şuradaki ı sesinin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yine yazım yanlışı söz konusudur. C seçeneğine geldiğimizde misafirler akşam yemeğini yiyip geleceklerini söylemişler diyor. Burada da arkadaşlar yiyip sözcüğü değil, yiyip sözcüğünün olması gerekiyor. D seçeneğine baktığımızda ise annem hemen hazırlanın deyince evde tatlı bir telaş başlamıştı. Bakın burada cümlemizde deyince sözcüğüne bakıyoruz. Doğru bir kullanımdır arkadaşlar. Bunda herhangi bir hata yoktur. Doğru cevabımızı işaretliyorum ama E seçeneğini de kontrol edelim. Nerede hata var? Çocuk minicik avucunu uzatıp topladığı çakıl taşlarını gösteriyordu. Arkadaşlar altı çizili sözcük avucunu sözcüğü söylerken bile hatalı olduğunu fark ediyorsunuz. Avucunu olması gerekiyor. Doğru cevabımızın D seçeneğini olduğunu tespit ettik. Deyince sözcüğü doğru kullanılmıştır.